Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün drone'umu elime aldım. Kaş Çerçiler Aşk Panoramadan drone'umu havalandırdım. Bugünkü videomuzda Kaş'ı tam kapsamlı şöyle bir videosunu çekeyim istedim. Çerçiler Mahallesi'nden havalandık. Evet, altımızda İlköğretim Okulu, hemen sağ tarafımızda spor salonunu gördük. Çerçiler Mahallesi devasa büyüklükte. Kaş'ımızın yerlerinin genellikle yaşadığı yerler bu kısımlar. Aşağıda Kaş merkezi biliyorsunuz genelde pansiyon, otel, iş yerleri ve e, alışveriş merkezleri bulunuyor. Burası Çerçiler Mahallesi, Kaş'ımızın yerlilerinin e, yaşadığı bölge Çerçiler Mahallesi. Hemen şöyle Habasısı evlerinden aşağı sallandık. Kaş merkezde hemen gördük. Altımızda balıkçı barınağı, ileride solda Setur Marina'yı gördük arkadaşlar. Kaş'ımız genel olarak büyüklüğü bu şekilde. Çukurbağ Yarımadası boylu boyunca uzanıyor. Gördüğünüz gibi Kaş'ımız Çerçiler Mahallesi'nden aşağı doğru komple. Burası da Büyükçakıl Mahallesi. Büyükçakıl Mahallesi de yine hemen hemen Çerçilerin yarısı büyüklüğünde. Önünde plajı, cennetten bir köşe. Evet, yine geri dönüşe geçtik arkadaşlar. Havalandığımız noktaya doğru. Çerçiler Mahallesi gördüğümüz gibi hepsi genelde bütün evler, binalar deniz manzaralı arkadaşlar. Cennetten bir köşe Kaş'ımız. Tam kapsamlı bir video sizler için çekmeye çalıştık arkadaşlar. Çerçiler Mahallesi'nden tekrardan geri geri şimdi havalandığımız noktaya doğru, Kaş Aşk Panorama'ya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. İleride boylu boyunca uzanan Çukurbağ Yarımadası. Güneş ufukta batmak üzere bizi selamlıyor. Evet, altımızda